Merhaba arkadaşlar. Aşk Çayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladım karelerin hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bildiğimi sakın unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.